Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Kali Linux işletim sistemi ve sanallaştırma nedir bunu göreceğiz. Kali Linux sızma testleri için geliştirilmiş bir Linux dağıtımıdır. Yazılım geliştiriciler, bilişim güvenliği uzmanları, ağ yöneticileri dahil birçok alanda çalışma yapanlar için bir test platformudur. Yani bir işletim sistemidir. Aynı zamanda adli bilişim çalışmalarında da kullanılır. Kişisel olsun, kurumsal olsun herkes için vazgeçilmez bir işletim sistemidir. Bizim kullanacağımız işletim sistemi Kali Linux işletim sistemidir. İçerisinde siber güvenlik uzmanları, hackerlar için belli programlar var. Bu programları kullanabiliriz. Hepsinin yüklü olduğu işletim sistemi Kali Linux işletim sistemidir. Sanallaştırma ise tek bir fiziksel bilgisayarı veya sunucuyu alır ve bilgi işlem ortamlarını fiziksel altyapıdan ayırarak bunu birkaç sanal makineye böler. Paylaşımlı sanallaştırılmış donanımlardan birden fazla iş yükü birbirinden tamamen izole, performanslı bir şekilde çalışabilir. Şimdi burada ne anlatmak istedik? Elimizde bir bilgisayar, yani bir donanım var. Bu donanım içerisinde bir tane işletim sistemi çalıştırılıyor. Kişisel bilgisayarımızda. Örnek Windows işletim sistemi çalıştırıyoruz. Sanallaştırmada ise biz bu donanım üzerinden birden fazla işletim sistemi çalıştırabiliyoruz. Birden fazla bilgisayar varmış gibi kullanabiliyoruz. Peki bunu nasıl gerçekleştiriyoruz? Şimdi burada göstereceğim. Şimdi bu görselimizde anlatacağım arkadaşlar. Burada bir macOS'umuz var. macOS işletim sistemi kurulu içerisinde. Burada bir donanım, buradaki donanımlarımız var. İşlemci, RAM, hard disk, DVD driver, USB portları ve ağ arayüzü kartı bulunuyor. Bu donanımları alıyoruz ve sanallaştırıyoruz. Ne oluyor? İki tane işletim sistemi oluyor. Windows ve Kali Linux gibi. Şimdi mesela bizim ana bilgisayarımızda 28 RAM var diyelim. 2 GB'ını Windows, 2 GB'ı Kali Linux'a giderek bu şekilde sanal bir işletim sistemi kurmuş oluyoruz. Yani bizim şu an sanal bir bilgisayarımız var ve onun içine işletim sistemi kurabiliyoruz. Biz de ileriki derslerde sanal bilgisayar kullanacağız. Sanal makineler kurup kendi ana bilgisayarımızın donanım kaynaklarını paylaşacağız.
Bunu yapabilmek için de VirtualBox, HyperX, VMware gibi bazı yazılımlar bulunuyor. Diğer derste VirtualBox'ı kullanarak sanallaştırma ortamı oluşturup Kali Linux işletim sistemi kuracağız. Sonraki derslerde de uygulama yapacağız. Bugünkü dersimizde bu kadar.